Evet efendim, dinlediğiniz ve gördüğünüz gibi migren cerrahisi konuşuyoruz. O da neymiş demeyin, deyin aslında. Ben de dedim çünkü duyduğumda, ama şimdi bunun detaylarını konuşacağız. Sorularınız varsa sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir ve elli ikiden bizi arayabilirsiniz. Ya da sağlıklı yaşam et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r'den bize e-maillerinizi gönderebilirsiniz. Şimdi iki tane konuğumuz var. Birisi uzmanımız, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı Doçent Doktor Tayfun Türkaslan ve Sema Sezince bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ee, şimdi gerçekten çok enteresan bir konu çünkü e, duyulmuş pek bir konu değil. Migrende bir cerrahi tedavi. Çünkü migrende biz ilaçları duyduk, en son botoksları duyduk. Çok güzel botokslarla iyi derken birdenbire cerrahi karşımıza çıktı. Nereden aklınıza geldi?
Aa, e, tabii bu e, yoğun bir literatür vardı ilk benim yöneldiğim dönemde. Botoksun da çok faydalı olduğunu görünce hastalarımıza nasıl şifa olabiliriz sorusu üzerine e, biz bu tedavilere başladık. E, benim başlangıç mazim yaklaşık üç dört sene evveldir, e, yani iki bin on bir yıllarıdır. E, Botoksun Amerika'da F D A onayını aldıktan sonra zaten hani insanlar sormaya başlamıştı. Bu botoksun etkisini nasıl kalıcı hale getirebiliriz? E, ve gelişen süreçte de ameliyat gelişti. E, tabii.
Peki çok özür dilerim. O zaman sorumu sorayım. Önce botoks ne yapıyor onu bir öğrenelim ki botokstan sonra niye cerrahiye yönelildi?
Tabii. E, botoks artık biliniyor. Toplumda hani bunu kavradı. E, kas gruplarını geçici olarak bloke ediyor. Adeta geçici olarak felç ediyor.
Felç ediyor.
Dolayısıyla orada bir gevşeme ve rahatlama oluşuyor. E, yüzdeki mimik kaslarının altından geçen sinirler de bu gevşeme neticesinde rahatlıyor. Hastalarda e, sürekli baskı altında kalan ve ezilen sinirin yarattığı migren ataklarından kurtulmuş oluyor. İşte cerrahinin temel çıkış noktası da bu zaten. Yani biz bu kasları nasıl rahatlatırız, siniri nasıl daha rahat hale getiririz? Tıpkı bilirsiniz karpal tünelde olduğu gibi bir sıkışma, oradaki dekompresyonu yüzde nasıl yaparız sorusundan e, ameliyat sistematize edilmiştir.
Evet. O zaman şöyle e, toparlayabiliriz bunu. Her migrende değil, yüz sinirlerinin sıkıştığı durumlarda, yani yüz kasları, mimik kaslarının sinirleri sıkıştırdığı durumlarda mı etkili oluyor?
Tabii ki yani hani migren hastalığına baktığımız zaman büyük bir aslında semptomlar topluluğu. Yani bunun içine yeni başlayan migrenler var, yirmi yıllık, otuz yıllık migren hastaları var.
Tabii.
Hepsi ayrı semptom ve bulgularla karşımıza geliyor. Burada önemli olan baş ağrısını iyi ayırt etmek. Primer dediğimiz birincil, yani kafa içindeki bir takım hadiselerden kaynaklanan ya da bazı diğer nörolojik ya da diğer sistemik hastalıklardan kaynaklanan baş ağrılarının iyi ayırt edilmesi gerekiyor. Yani şunu söylüyoruz, Meslektaşlarımıza da her önümüze gelen baş ağrısını tutup ameliyat etmiyoruz. Burada hastaların iyi değerlendirilmesi ve seçilmesi gerekiyor. Burada nörologlar bizim çok büyük yardımcımız tabii ki. Yani hasta bize geldiği zaman mutlaka migren tanısını almış olması gerekiyor. Ondan sonra operatör de mutlaka e, yapacağı işleme göre bir takım testler, e, muayeneler, görüşme çok önemli. E, bundan sonra e, tedavi algoritması çiziliyor.
Peki Sema Hanım, ee, siz migren için bir plastik cerraha gitmeyi nereden akıl ettiniz?
Şöyle ki benim migren sürecim bayağı uzun. otuz yıllık bir migren hastasıydım ben. Ee, <laughs> çok teşekkür ederim.
Siz yirmi sekiz yaşında değil misiniz? Kaç yaşındasınız? <laughs> Peki yaşınızı sormuyorum.
<laughs>
Ee, otuz yıldır migren mi çekiyorsunuz?
Evet, otuz yıldır hem de çok ağır çeşidini migrenin e, her gün, her an ağrıyan bir e, durumum vardı. Bunun için de tabii çok çeşitli branşlarda doktorlara gittim. Nörologlar başta olmak üzere nöroloji, nöroşirurji, psikiyatri hepsi de değişik tip ilaçlar verdiler. Ama e, hepsinde ben umudum kırıldı, hiçbir netice alamadım.
Ataklarınız ne kadar sık geliyordu?
Ben e, günde iki üç defa atak yaşıyordum ve evet ve otuz yıldır bu böyleydi e, ve neticede çok fazla ağrı kesici kullanmak durumunda kalıyordum.
Her gün ve günde iki üç defa.
Bunun neticesi olarak iki sene önce midemde analjeziğe bağlı olarak bir yara oluştu. Ve e, mide ilaçlarımı kullanmama rağmen, tedavi, mide tedavisi için olan ilaçlarımı kullanmama rağmen önüne geçemedik. Çünkü ben bir yandan ağrı kesicilere devam ediyordum.
Bir yandan yıkıyorsunuz çünkü. Tabii.
İçme e, diyordu tabii ki gastroenterolog ama bu mümkün değil. Ağrıyı ancak çeken bilir. E, elimde değil, içiyordum. Krize girmemek amaçlı ama bazen bu ilaçları içmeme rağmen, bu kadar yüksek dozda almama rağmen yine de e, önüne geçemeyip krize giriyordum. Bu çalışma hayatımı da çok etkiliyordu açıkçası. Aile hayatımı da çok etkiliyordu. E, ve neticede e, internet üzerinden acaba yeni bir şey çıkmış mıdır umudundan ben internete girdiğimde migren cerrahisinden karşılaştım ki o güne kadar hiçbir gittiğim doktor bana cerrahi müdahale yapılamayacağını söylemişti. Aklınıza gelebilecek beyinle ilgili her türlü tetkik yapıldı. Hatta bazı tetkikler birkaç defa yapıldı. Elden tutulur, gözden görülür hiçbir şey bulunamadı cerrahi anlamda. İlk defa bir e, cerrahi operasyondan bahsetti e, Doktor Tayfun Bey bana. E, ve ben e, bu ameliyatı oldum.
Peki e, şimdi Sema Hanım nasıl karar verdiniz? Yani onun ameliyat için doğru kişi olduğuna. Çünkü hakikaten anlattı, yani otuz yıldır yaşamamışsınız diyeceğim.
Aynen, aynen.
Yani günde iki üç defa migren atağı yaşayan, otuz yıl boyunca yaşayan bir insan, yani sabrınıza hayranım. Yani sizi çok kuvvetli yapmıştır herhalde bu.
Öyle.
E, nasıl karar verdiniz? Neye göre karar verdiniz?
Valla evet, yani bütün endikasyonlar kendinde toplanmış vaziyette zaten gördüğünüz gibi.
Uygun aday olduğuna.
Kronik olması, e, otuz yıldır tekrar ediyor olması, ilaçların yan etkilerinin ortaya çıkmış olması ve e, atakların sıklığının, şiddetinin, yoğunluğunun çok fazla olması migren ameliyatı için yeterli. Ama teorik olarak baktığınız zaman kimler migren ameliyatına adaydır? Ayda iki veya üstü atak geçiren e, ve ilaç kullanmasına rağmen bu atakların on iki yirmi dört saat üzerinde devam etmesi e, migren cerrahisi e, adına karar almak için e, incelemelerin başlatılması için yeterlidir. E, bunun yanı sıra bir takım e, sebepler de var migren cerrahisine yönelebilmek için. Örneğin e, hamilelik düşünen hastalar, gebelik düşünen hastalar, bir takım yoğun ilaç kullanımından dolayı siz de iyi bilirsiniz, gebe kalmakta zorluk çeken hastalar. Bunlar da bizim yoğun e, ilgi alanımıza giriyor. E, hastalıktan e, şifa bulmaları için ameliyat yardımcı olabiliyor. Öte taraftan e, relatif endikasyon dediğimiz iş, sosyal hayattaki zorluklar. Örneğin bir hastam vardı, hiç unutmuyorum. E, okula gidemiyordum. Okulu hocalarımın yardımıyla bitirdim gibi. Ya da hani bir takım müracaatlar oluyor. Çok enteresan şeyler geçen gün rastladım. Hocam bana beyin nakli yapın lütfen, ne kadar gelmiş durumda.
Kurtulayım ben bundan diyor.
Evet. Çok
Peki ne yapıyorsunuz? Yani te, araştırmasında ne yapıyorsunuz? Yani e, teknik olarak niye, nedir uygunluk, nasıl çıkar?
aslında tecrübede, e, tecrübe neticesinde e, e, yoğun bir görüşme sonucunda ameliyat kararı alınabiliyor. Fakat e, bazı ifade eksikliklerinde, bazı anlatım güçlüğü ya da ağrıyı lokalize etmekte zorluk çeken hastalarda bir botoks testimiz var. E, botoks testi e, ilgili kaslara e, ameliyatı taklit edecek şekilde uygulama yapılıyor.
Nedir botoks testi?
Eğer hasta botoks testinden fayda görürse ameliyattan yüzde yüz fayda görür şeklinde bir e, kanaate ulaşıyoruz. E,
Yani çok özür dilerim. Siz oradaki sıkıştıran kasları botoksla gevşetiyorsunuz.
gevşetiyoruz.
Hasta ben rahatladım diyorsa e o zaman ben bunu kalıcı yaparım. Sen de ömür boyu ilaç kullanmadan gidersin diyorsunuz galiba.
Bravo. Aynen.
Doğru mu anlamışım?
Doğru. Sema Hanım'a da e, ki aynısını yaptık.
Evet.
Ve botoksta inanamadı zaten.
Peki onu soracağım şimdi.
Buyurun.
Botoks yapıldı.
Evet.
E, nerelere yapıldı? Kaç tane yapıldı botoks?
Benim ağrı noktam çok fazlaydı. Normalde e, başın bir yanını tutan migren daha çok telaffuz edilir ama e, benim enseden başlayıp bütün kafatasını sarıyordu. Bu anlamda botoks yapılan e, noktalar da belki diğer hastalara göre daha fazlaydı. E,
Testten sonra ne hissettiniz?
e, inanılmaz bir duyguydu. Ben şöyle tarif edeyim ki e, birçok e, doktor e, bana ağrıyla yaşamayı öğreneceksin dedi. Ama ben şimdi ağrısız yaşamayı öğrenmeye çalışıyorum. E, botoks testinden sonra hayat bir anda değişti. Nasıl değişti? İşte e, Güneşe çıkabiliyorum, korkmuyorum. Deniz kenarına inebiliyorum. İyot kokusu fazla gelmiyor. Sesli ortam rahatsız etmiyor.
İyot kokusu bile mi sizin migreninizi tetikliyordu?
Evet, migrende koku, e, ses e, ve fazla parlak olan ışıklar e, çok tetikleyici oluyordu bende. E, botokstan sonra işte merdiven çıkabilmeyi, aa çıkıyorum bakın başım ağrımıyor. Hatta konuşuyorum, konuşmamda bile ben çok ağır, e, sessiz konuşmaya çalışıyordum. E, hiçbir şekilde başımın tutmadığını, ilaç kullanmadığımı fark ettim. Bu inanılmaz bir duyguydu. Ama ameliyat sonrası, ameliyat sonrası muhteşem.
Peki o zaman hemen ameliyatı soralım. Ameliyat nasıl yapılıyor? Nerelere yapılıyor? İzi kalıyor mu? Çünkü sonuçta yüz mimik kasları diyorsunuz.
Tabii. Evet, yani hani Sema'nın örneği burada.
Şey, hiçbir şey görmüyorum da onun için soruyorum yani.
Evet, görmüyorsunuz tabii. <laughs> Ameliyat e, artık tabii
Şimdi kahkülünü kaldırıp bakacağım valla.
Bakın bakın,
ki
<laughs>
bakabilirsiniz.
bakabilirsiniz. E, cerrahi tabii biliyorsunuz çok iyi gelişti. E, artık minik bir kamera vasıtasıyla halkımız da bunu artık çok iyi biliyor. Kapalı safra kesesi ameliyatı, kapalı işte jinekolojik operasyonlar, aynı şeyi biz yüzde uyguluyoruz. E, kafada yanlardan birer santimlik delik buralardan tamamen deri altında yapılan bir uygulama. Hastalarımız bize sıkça soruyor bu beyin ameliyatı mı diye. Hayır değil. Endoskop.
Kafatasının dışında.
Kafatasının tamamen dışında yapılan bir uygulama. Ee, bir delik buradan açılıyor. Bunlar tamamen saçın içinde birer santimlik, iyileşmeleri çok güzel. Herhangi bir iz, e, evet iyileşirken bir miktar kalır ama oturduğu zaman saçın içinde zaten çok güzel kamufle oluyor.
Yok olup gider.
Hastaların umurunda da değil zaten hani bu izler. Ense bölgesi için e, üç ya da dört santimlik bir kesi yapılıyor. Orada büyük ense sinirine ulaşılıyor. E, o büyük ense siniri özel, ense siniri özellikli altı noktada sıkışıyor ensede. Bunların tek tek açılması gerekiyor. Yani hani başarısız operasyonlar olabilir. Burada özen gösterilmeli. E, yani hani çok zorlayacak bir ameliyat değil. E, post-op operatif e, yani ameliyat sonrası dönemi siz sormadan hemen anlatayım. E, hasta e, ameliyatın ertesinde hemen şiddetli bir migren atağı geçirebilir. Bu ilk gece ve ertesi gün devam edebilir. E, sonrasında iyileşme e, hızlı bir şekilde başlıyor. Yani yaklaşık hastalar üçüncü, dördüncü günde oh demeye başlarlar. E, oh derken de hani artık inanamıyorum mu, e, acaba başlayacak mı? Bu sefer o kuşkuyla mücadele etmeye başlıyoruz. Sema Hanım da bunu çok yoğun <laughs> yaşadık zaten.
Peki kaçıncı günde siz böyle bir anda her şey açıldı ve rahatladınız?
E,
Üçüncü günün sabahı. Üçüncü günün sabahına kadar sıkıntılı, aynı migren e, krizindeki gibi bir sıkıntım vardı. Ama üçüncü günün sabahında uyandığımda şalter inmişti sanki. E, hiçbir ağrı kalmadı ama o tedirginlik vardı. Acaba ne zaman tutacak, ne zaman tekrar başlayacak? Ama başlamadı. Ben hiç ilaç içmedim. Ee, inanılmaz bir duygu. Yarınıza güveniyorsunuz. Beş dakika sonrasına güveniyorsunuz. Çünkü başınız ağrımayacak. Bunu yapabilirsiniz. Yola çıkabilirsiniz. Bir düğün, dernek, toplantıya girebilirsiniz.
Yani e, bu çeken bilir misali.
Sema, ben bunu yani teşbihte hatamız neye benzetiyorum biliyor musunuz? Hani sürekli anne babadan böyle dayak yiyen çocuklar vardır ya, onlar gibi yani şunu yaparsam acaba bir tokat yer miyim, bunu yaparsam, sizin böyle bir hayatınız olmuş otuz yıl boyunca, yani bunu ya merdiven çıkarsam tutar mı, iyot kokusu alırsam tutar mı, konuşursam tutar mı, böyle bir acayip bir hayat ve bir anda bu şeyden kalkmış.
Aynen. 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 Evet. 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 Evet.
Peki e, neden bunu plastik cerrahlar yapıyor?
Evet.
Ben yani bir fikrim var ama sizin ağzınızdan duyalım.
Tabii yani plastik cerrahlar zaten hani doğal olarak bu alanda çalışıyorlar. Uzmanlıklarının gereği. Bu bölgedeki mimik kaslarına hakimler, bu bölgenin sinir anatomisine hakimler. Bunun yanı sıra endoskopik bir takım operasyonlar yapıyorlar. Yani zaten iki binli yılların başında Amerika'da endoskopik alın germe dediğimiz işlemlerin neticesinde hastaların ağrıları geçmeye başlamış. Dolayısıyla tabii tesadüf, hiç oturup da bunu biz aman migren ameliyatının tedavisini bulalım filan gibi bir şey yok.
Ha, böyle çıkmış ortaya.
Yani ben bunu şuna benzetiyorum. Hani büyük keşiflerin böyle bir tesadüfi çıkışı vardır.
Evet.
Yani ona benzetiyorum. Ee, ve hatta diyorum ki yani bu su çiçeğinin, çiçek hastalığının ortadan kalkması gibi böyle bir enteresan. Önümüzdeki yıllarda çok yoğun duyacağız bunu. Dolayısıyla plastik cerrahlar e, zaten bu operasyonları yapıyorlar. E, bu bölgeye hakimler ama e, bir takım tabii e, özel noktalar var. E, özel ileri bir lazım, gelişmek lazım.
Konunun eğitimini almış olmak lazım, iyi bilmek lazım.
Hani bunlar da gerekebilir. E, bu sebeple plastik cerrahlar e, yapıyorlar bu operasyonları.
Peki. Sema Sezince, size ağrısız günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bundan sonra hep böyle sürsün.
Sağ olun.
Doçent Doktor Tayfun Türkaslan.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
E, tahmin ediyorum başınızı kaşıyacak vaktiniz olmayacak migren hastalarında. Efendim bugünkü programımız da burada sona eriyor. Bugün Cuma, çok güzel, sağlıklı bir hafta sonu diliyoruz. Pazartesi sabah on birde burada buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.